Ne yapıyorsun gecenin bir vakti burada?
Siz niye apar topar geldiniz buraya? Haber bile vermedin bana ya.
İşte tam da bu yüzden. İzin vermeyecektin çünkü.
İçeri davet etmeyecek misin beni? Burada mı konuşalım?
Olmaz, babam uyuyor. Sen hadi git bir an önce.
Zümrüt, baban da içeride değil, Şenay da biliyorum. Şenay'ın doğum yapan arkadaşının yanında kalması gerekiyormuş. Baban da onu bırakmaya gitmiş.
Sen o adamlarını almadın değil mi hala kapının önünden?
Ya Zümrüt neyin inadı bu? Bak kapına kadar gelmişim, bir kahve ikram etsen olmaz mı? Ya o kadar hatırımız kalmıştır herhalde.
Hadi gel. Ne?
Bakıyorum. Ya ona da kızmazsın herhalde.
Sen sade içiyordun değil mi?
Sanki bilmiyorsun Zümrüt.
Ay.
Ya Zümrüt yavaş. Hayır, yarın öbür gün seni istemeye gelirsek evde fincan bulamayacağız.
Yok.
Zümrüt.
Serhat. Ne olur yapma.
Ne olur Zümrüt. Ne olur sen söyle.
Yapma. Uzak dur. Ailenin yanına git.
Zümrüt ben sana aşığım diyorum. Senin nefesin benim nefesime değmeden yapamam diyorum. Hala uzak dur diyorsun benden.
Serhat, senin küçük bir kızın var. Ben onu senden alamam.
Seni benden alıyorsun ama. Sen yoksan ben de yokum, anlamıyorsun.
Yorma nefesini. Yorma ikimizi de.
İlla geberelim diyorsun yani bu acıdan. İlla yanalım bu cehennemde. Peki. Sonunda birlikte olacaksak ona da razıyım ben. Tamam.
Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Takatim yok yürümeye, gidip cananı görmeye. Takatim yok yürümeye, gidip cananı görmeye. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı.
Ali Baba çeker çile, felek vurdu bana sille. Ali Babam çeker çile, felek vurdu bana sille. Ömür geldi geçti bile, yine cananım gelmedi. Ömür geldi geçti bile, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.